Yani yani örnek olunabilir lider ülke gerekleri açısından bir şeyimizin olması, netliğimizin ve bunun vatandaşa sirayet etmesi lazım. Ha, ülkenin bir politikası var da biz bilmiyoruz. Bizim bilmemiz gerekiyor. Vatandaşın göçmen karşıtı tarzında bir şeyinin çıkmaması gerekiyor tabii ki. Şimdi burada avantajlar, dezavantajlar, ha, bu iki slaytı da söyleyelim, sonra artık toparlamış olalım. Şimdi Türkiye'nin nüfus açısından avantajları var. Yani arkaik Kemalizm artık irtifa kaybetti. Askeri bürokratik vesayetten kısmen kurtulduk, tamamen değil. Bağımsız dış siyaset, siyaset izliyoruz. Batı'nın güdümlü rotasından çıktık. Siyasi bir istikrar var. Avantajlı coğrafyadayız. İmparatorluk hafızamız canlandı. Liderlik potansiyelimizin farkına vardık. Bir de genişleme ihtimali olan coğrafya ve ortaklıklara açık bir işbirliği zeminimiz de var. Azerbaycan'la artan işbirlikleri var. Ön Asya, Balkanlar, Afrika vesaire. Yani bu nüfus büyüklüğümüz var. Nüfus artmaya devam ediyor. Genç nüfus dinamizmi var. Tarım, hayvancılıkta kendi kendimize yetiyoruz filan. Bunlar şey. Tabii çeşitli fırsatlar da var. Bu fırsatları da değerlendirmemiz elbette gerekiyor. Ama ne kadar değerlendirebiliriz? Yani sonuçta bazı hedef ülkelerle entegre olarak ilişkilerimizin artması gerekiyor. Dezavantajlar var. Yani şu anda sanki neo ittihatçı bir hat çok güçlü hale geldi gibi. Ee, ve burada da vatan, devlet, millet sembol kutsallığı ön plana geldi. E, bir taraftan başka problemlerimiz var. Toplumsal bölünmüşlük, böyle kutuplaşma, kavga ortamımız çok fazla. Ahlaki çökme, çökülme bizim açımızdan da yani konumuzun daha çok şeyi, doğurganlık çok azaldı. Diplomalı işsizler artıyor. Erken emeklilik yaşı ve yüksek emeklilik oranları var. Bunlar da bazı tehditler de var tabii. Nüfus kendini yenileyemiyor. Yani yenileyemez hale geliyor. Bunun çaresini bulmamız gerekiyor. Vesaire. Bunlar da ayrı şeyler. Şimdi geçen dündü zannediyorum ya da evvelsi gün Cumhurbaşkanı Yardımcımız şey toplantısına, Mesleki ve Teknik Eğitim Politika Belgesi toplantısına katıldılar. Bize şunu söylemişler. Bizim yaşlanmadan zenginleşmemiz lazım. Demografi çok önemli. Hem yaşlı hem yoksulsanız bu tam bir felaket senaryosu. Zaten o noktadayız. Yani bu geç farkına varılmış bir şey. Yapılması gereken şeyler açısından söylüyorum ben onu. Şimdi ne varsa Türkiye'de var. Bizim dışımızda ümit veren bir ülke yok. Yargımız vardı en başta daha çok. Belki biraz moraliniz bozuldu ama gerçekler biraz acı veriyor. Yani ümit verici tarafları muhakkak var bunların.
Şimdi devlet ebed müddet anlayışı, işte Türkiye'nin beka meselesi, kızıl elma filan ama ha nerede bunların gereklerini yapmak lazım. Bu soruları sormuştuk. Şimdi tekrar hatırlatıyorum. Yani demek ki problemlerimiz var. Türkiye nüfuzlu bir ülkedir. Türkiye gelişmiş bir ülkedir. Türkiye yaşanası ideal ülkelerdir. Yani bunu soru da yapabiliriz. Ama burada problemlerimiz var. Fakat ben şunu söylüyorum. Türkiye potansiyeli olan bir ülke olmaya devam ediyor. Zaman geçmiş olsa da bunu kullanabilir miyiz acaba? Burayı şöyle bir okuyalım. dördüncü Murad'ın devletin bekası için gerekirse tüm halkın boynunu vururum diyor. Nefi de devlet dahi halk içindir padişahım demiş. Cevap vermeye korkmuş da birileri acaba cevap mı verdi diye bir yorum <laughs> yapıyor filan. Şimdi devlet millet anlayışı, beka şeyleri farklı bir şey. İşte Cumhurbaşkanımız doğurganlık oranına şey yaptı. Eğer on yirmi yılda futbol tabiriyle Süper Lig'e çıkamazsak işimiz yaş. Maalesef öyle. Yani önümüzdeki yirmi yıl çok önemli gibi duruyor. Bu süreyi uzatabilir miyiz? Evet. Uzatılabilir. Ya bu demografik fırsat penceremizi bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi ne yapılabilir konusu son artık şeyimiz. Ne yapılabilir? Evlilik teşviğinin artması ve anneliğin meslek olarak tanınması. Şimdi hemen bir anekdot aktarayım. iki bin on üç yılında Başbakanlıkta bir toplantı oldu. Toplantıya Sağlık Bakanlığı'ndan ben de Hakkı abi burada beraber dönemin Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'yla beraber katıldık. Konu nüfus. Suriye İç Savaşı çıkmış iki bin on birde, iki bin on ikide Türkiye onlardan şey kabul etmeye, sığınmacı kabul etmeye başlamış. iki bin on üç yılında da toplantı oluyor. Ee, TÜİK'le Kalkınma Bakanlığı çalışmışlar ortak ve o dediğim senaryoların eskisini yapmışlar. Nüfusumuz ne olacak? Filan gibi. Orada yine muhtemel senaryoların en başında Türkiye nüfusu yüz milyona varamıyor. doksan küsür milyona varıyor gibi bir şey vardı. İşte ne yapmalıyız, ne etmeliyiz, Suriyelileri acaba vatandaşlığa alsak mı filan gibi böyle yüksek sesle ve bir sürü bakan var. Başbakan Yardımcısı Başkanlığında. Sağlık Bakanı, İçişleri Bakanı, Maliye Bakanı, aileden, sosyal politikalardan sorumlu bakan vesaire bir sürü bakan var orada ve onların hepsinin birer ikişer bürokratı da var. Şimdi konular öyle bir konuşuluyor ki Hakkı abimiz dayanamadı. Söz istedi. <laughs> Dedi ki yani bu vahim tablo, işte o vahim tablo var zaten devlet yani şeyleri en yüksek düzeyde şeyleri açıklıyor. Nüfusumuz bu. Çocuk azalıyor bilmem ne filan. Ee, dedi ki anneliğin meslek olarak kabul edilmesi lazım ve annelere işte maaş verip, tabii onlarla alakalı da bir kurallar şey söyleyecek yani. Birden Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı bir sıçradı. Öyle böyle bir şey bilmem. Biz de kadın istihdamını arttırmaya çalışırken bu ne biçim şey? Bizim bakan Ya Hakkı ne diyorsun sen dedi filan ya. Mevcut Maliye Bakanı ya böyle şey olur mu dedi filan. Bir tek isim vermiyorum, politik şey olmasın. Mevcut Başbakan Yardımcısı dedi ki bir dakika bir dakika dedi ya. Ya bu arkadaşımız doğru bir şey söylüyor. Hakikaten bu dikkate alınması gereken bir şey ve bunun üzerinde çalışmamız gerekiyor dedi. Bu konu üzerine çalışalım dedi de suhuletle Hakkı abimiz kurtuldu oradan. Yoksa <laughs> şey, şey oluyor. E şimdi iki bin on üç iki bin yirmi dört.
Ama arkamda sen vardın yani, bir şey olmaz.
He?
Arkamda siz vardınız, bir şey olmazdı.
Ya on senedir bu işleri belki daha fazla konuşuyor, duruyoruz, anlatıyoruz. Ha yok. Teşvikler var da. Ya anne, annenin hakikaten böyle bir şeyin olması gerekiyor. Çocuk artış teşvikleri, evden çalışma şeklinde zaten bir sürü bir şey var. Yapay zeka, uzaktan eğitim, pandemi döneminde gördük değil mi yani? Deprem döneminde denendi, bir sürü şeyler olabiliyor. Ha, burada bir sürü şeyler var yani. Neyse. Yani bir sürü yapılabilecek şeyler var. Bunlar hepsini işte ne kadar yapabiliriz? Elbette yapılması gereken bir sürü şey vardır ama bunlar yapılabilirse mesela üniversite kalitesinin artırılması, daha fazla üniversite kontenjanlarını arttırmayalım. Hatta azaltalım bazı bölümleri. Yani mesleki eğitime yönlendirelim. Adam geliyor, üniversiteyi bir şekilde bitiriyor, bir şey yapıyor, sonra iş beğenmiyor. Yani iş var, onu yapamıyor, yapmıyor, neyse. E biz ailelerde ne yapıyoruz?
Yüz elli bin lira kâr.
Biz ailelerde köleliğe devam ediyoruz. Yani çocukların kölesi haline gelen, biz okuyamadık, biz imkan bulamadık, bunlar okusun bilmem ne olsun filan filan, öyle gidip gidip gidiyor. Şimdi ümitli olmak için sebeplerimiz var hakikaten. Bir tanesi kebap sendromu. Dünyanın büyük felaketlere uğraması, bizim ise olumsuz etkilenmememiz ve aradan sıyrılmamız. Bazen konuşuruz da böyle. Ya dünyada bilmem ne olacak da Amerika yıkılacak da bilmem ne olacak da bilmem ne filan öyle bilmem. Züğürt tesellisi gibi bir şey de yani neyse kebap. Ya biz bir şey yapmayalım. Hazreti Musa ile Rabbi gitsin savaşsın. İkincisi züğürt tesellisi sendromu. Orada da bakarsın petrol, doğalgaz, hatta daha fazla işe yarar bir şey buluruz. Belki bor, toryum ya da başka bir şey filan filan. Yani o da züğürt tesellisi. Bir diğeri, bunu sıralamasını değiştirmişim. Dolayısıyla şunu şey gelelim. Evet, Mehdi sendromu. Ee, kurtarıcı lider ekip gelsin, bizi kurtarsın.
Benim işim beklesin.
Yani nasılsa gelecek filan. Bizim ne şey yap gerek yok filan. E, bir Talut, Hazreti Davut meselesi var. İşte Yahudiler gidiyorlar. Artık o Amalika topraklarına girecekler. Samuel peygambere diyorlar ki başımıza bir tane şey, e, komutan şey yap.
E, Talut diyor, Talut'u kabul etmiyorlar. Talut kim ki biz varken filan diyorlar bu sefer. Diyorlar ki bu böyle. Sonra Talut, ardından Hazreti Davut filan. Bir lider geliyor, bir şey oluyor hakikaten. Ama ya Davut aleyhisselam, Süleyman aleyhisselam, sonra İsrail devleti yıkılıyor. İkiye bölünüyor, sonra yıkılıyor. Yani gelen liderler aslında çok uzun soluklu bir şey olmuyor. Toplumsal dönüşüm gerekiyor bunun için. Ömer İbni Abdülaziz de iki sene dört ay halifelik yapıyor. Emeviler'de dip yapmış. Her şey düzeliyor ama.
Her şeyi.
Öldükten sonra her şey yine yavaş yavaş bozuluyor. Ama yani düzelebilir ama toplumsal dönüşüm. O zaman toplumsal ıslah ve tövbe. Ders çıkaracağız. Allah'a kul olacağız, başka bir şeye değil. İnsana değer vereceğiz. Ehil insanlar iş başına gelecek, toplumsal planlama olacak. Usulünce ve ona ne derseniz, eşek gibi mi, it gibi mi, bu ara sokak köpekleri olmamız gerekiyor. E bu işler zor mu? Şuradan bir tane, bir dakika şu şeyi bir çalıştırayım. Bir tane videomuz var burada. Hemen. Zor. Hakikaten zor bu işleri. Ama imkansız değil ya. Sonuçta öyle şey bulabiliriz. <laughs> bu, bu işin şeyi olabilir. Şimdi son kısımda sonuçta bu toplumlar dönüşecek, değişecek filan. Bizim rahmetli bir abimiz vardı memleketten. Onun bir Ramazan duası diye bir şeyi vardı. Ben bazı kısımlarını kısalttım. Şöyle bir okuyarak bir bakın bakalım şeye. O arka taraf belki ne kadar görebiliyor bilemiyorum ama.
Çok güzel duaymış.
Devam ediyorum. Dua bitmedi daha. O kısalttığım şeyleri açsınlar.
Evet,
Bu da enteresan. Allah'ın fakiri fakirin başından eksik etme. Yoksa acından ölür fakir isteği zenginlere kalırsa. Henüz bir aileyi idare etmekten aciz ehliyetsiz çırakları ülkemize reis, bakan, örgüt, parti başı ve idareci olmalarına izin verme.
Yani sen bunu A K Parti'de yaparsan nane
iki bin on bir yılındaki bir şey bu.
Ama iki bin on birde demiş bunu.
Şimdi e, bu da son, burada bitiyor duası.
Ee, değil mi? Yani burayı da bitirdi.
Sonunda bağlamış, iyi bağlamış sonu.
Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Allah şu üç nimeti dünyada genellikle bir insanda bir araya getirmiyor. Sağlık, dünya malı yani para ve akıl. Bu üçü aynı insanda pek birleşmiyor. Bunu bir genç arkadaş grubunda anlattığımda genç arkadaş dedi ki, ya hocam dedi, bende akıl zaten fazla değil. Sağlığım da yerinde değil ama keşke biraz param olsa. <laughs>
Evet, yapamaz, olabilir.
Şimdi tamam, nitelikli adam lazım da nüfusumuz madem artık şey. Bu daha çok Ege sözü gibi deniyor. Bazısı Fuzuli'nin sözüdür gibi uzun bir şey ama bu ispatlanmış bir şey değil ama tahsil cehaleti alır, eşeklik baki kalır diye bir şey var. Şimdi bunu da geçen bu dün yazdım bu şiiri. Yani şair değilim, bir çiziktirdim. Dedim ki şu göz atın bakalım. Evet, Yunus Emre'nin şeyiyle bitirelim. Ee, biz tellal gibi bir şey söylemeye çalıştık ama ne kadar etkisi olur, şey olur bilemiyorum. Biraz da uzattık. Sabrınız ve şeyiniz için çok teşekkür ediyorum. İmkanı veren Nihat Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Soru cevap ve katkı kısmında uzadı da e, ne kadar ne yapılabilir ona <laughs> ona bakacağız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok renkli oldu ve çok şey de öğrendim ben yeniden. Ee, birkaç soru alalım aslında. Normalde e, on buçuk, on bir buçuk bir saatte özetliyorduk ama hakikaten konu çok gelişmiş. Tahmin ettiğimizden daha çok gelişmiş. Ee, bir uyumadan iki saat takip ettik. Şimdi birkaç soru alalım. Cevdet abiden başlayalım mı?
Ben sorudan ziyade bir katkı yapma imkanım var mı?
Estağfurullah. Tabii ben orasını eksik bıraktım.
Kısa bir katkı.
Doğru.
Şimdi <clears throat> değerli hocama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sunum oldu. Ben iki üç cümle okuyacağım. iki bin yirmili yıllardan gideyim önce. Nüfus siyaseti bir millet ve memleket için hayati bir meseledir. Ve büyük bir mefkuredir dedi. Bunlar bin dokuz yüz onlu yılların, yirmili yılların sözleri. Mahsus iki bin dedim. Nüfusu artırmak, bir, azaltmak bir memleket için büyük bir felakettir. Bunun iki sebebi var. Özetleyerek söylüyorum. Bir harici bir de dahili sebebi. Harici sebebi savaş, dahili sebebi bu yanlışlıklar. En tehlikelisi bu yanlışlıklardır diyor. Bu kalıcıdır diyor. Sene bin dokuz yüz yirmi.
Yine nüfusu hala diyor herkes memur olmak hevesini üzerinden atamamıştır diyor. O zaman bile bu var hastalık. Yani diploma var, memur olayım, iş yapmayayım. Her ferdin vatana karşı ilk vazifesi hüsnü hizmet ve temini zürriyettir. Çocuk yetiştirmek memlekete en büyük vergi vermek demektir. Bakın bunlar çok güzel şeyler. Ama ne olmuşsa daha sonra olmuş. Bunlar bin dokuz yüz yirmilerdeki sözler. Besim Ömer'in diyor ki binaenaleyh nüfusu artırmakta en iyi çare her ailenin en aşağı üç çocuğu olmasını temindir. O zaman bin dokuz yüz yirmi. Sonra bin dokuz yüz otuzlarda sizin de buyurduğunuz gibi Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun yüz elli altıncı maddesinde altı çocuğu olan kadına, altı çocuk yapacak olan kadına bir ya bir para veya madalya verelim. Mevcutlara da diyor madalya verelim. Kanun bin dokuz yüz otuz. Ne zaman kaldırılmış yürürlükte? Bu Sağlık Bakanlığı bütçesine de para koyun deniyor onun için.
Evet, evet. Benim slide eklerimde var hocam onlar.
Evet.
Evet.
bin dokuz yüz altmış beşte maalesef ismi de iğrenç nüfus planlaması kanunuyla kaldırılıyor. Hocamın işaret etti. Bu yetmiyor. bin dokuz yüz seksen üçte yeniden bu kanun, yeniden nüfus planlaması kanunu yenileniyor.
Hep darbe sonraları.
Yani şunu arz etmek istiyorum. Aslında sorun biliniyor. Fakat çözdürülmüyor. Çözüm için çok geç kalınmış bir noktadayız.
Evet, bitirdik. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Tabii Yavuz Hocam istatistik hocası olması hasebiyle her yerde istatistik lazım. Yalan da söyleyeceksek de lazım. Doğru söyleyecek de lazım. Proje söyleyecek de lazım. Cevdet abinin Besim Ömer e, C H P milletvekiliydi. O zaman başka parti yoktu. Yoksa C H P Mardin'den değil.
Evet. Değil.
Ondan sonra e, Sa-
Belki faydası olur.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Safa Hocamın bu politikaları belirlememiz lazımla ilgili bu şeyde iki ana dernek var. Birisi Sağlık Stratejileri ve Sosyal Politikalar Derneği SASOMER. Turan Bey onun başkanı ve bu e, nüfusla ilgili politikaların tartışılabileceği bir zemin o aslında. Orada onu tartışmamız lazım. Biz de bunun akademisyen olarak bunu destekleriz, yaparız. Ee, çok teşekkür ediyorum doğrusu Turan Hocama. Ee, yani ben on seneyi geçti mi diye düşünüyordum. Turan Bey'in bir şeyi de sunumda anlamışsınızdır. Tarihi merakı var. Gece sabahlara kadar tarih okur. Bize de tarihle ilgili çok e, şey yapıyordu. E, ara ara sunumlar veriyor, şey yapıyordu.
İslami e, ayrışmaların, Mutezile'den bilmem nesine kadar onları tarihi sürecin içinde o, çok iyi irdeledi bize anlattı. Belki bir gün hatta bir kere anlatmadı. Ya sekiz on ders yaptık. Birer saat. Belki ileride tekrar alırız. E, düşündüm e, bu mutattır. Bir hediye verilir. Turan Hocam ama ne getireyim? Herkes kalem defter veririz filan ama ben de e, bizim nüfuz meselesi geldi ya, bu da e, Trabzonların nüfuzu çok gibi geldi sana. <laughs> Sonra dedim ki bu e, bakırcılığı e, herkes başka yerden biliyor ama bizim acayip bir bakır şeyimiz var. Her Trabzon'a gidişte bakırla ilgili hediyeler alırız, bekletirim, uygun zamanlarda arkadaşlara veririm. Bu Trabzon bakır sanayisi ile ilgili bu dedim ki ne işe yarayacak, ne söyleyeyim bununla? Desem ki ona akşamleyin kitap okurken ayran koy içine, uyursun. <laughs> Desem çay koy, çay olmaz bunun içinde. Ama sonuçta bir sürahi isterse sulu ayran, maden suyunu karışık koyabilir, isterse seyredebilir.
İster seyret.
Ee, eğer kabul ederse böyle biz küçük hediyemizi takdim etmek için takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yok, Maraşlılar Trabzon'a göç edince Yavuz Sultan Selim zamanında öyle olunca Trabzon Maraş bağlantısından bir şey olmuş.
Peki, bir sonraki toplantıda en kısa sürede tekrar görüşmek üzere. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
O zaman tedbirlerine devam.
Zaten şey yaptım.